Şimdi Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Melamili Fütuhat'ta detaylıca işliyor. Melamilik bir yaşam biçimi, hak. Ama günümüzde melami diye kendini ifade edenlerin çoğunluğu İbn Arabi Hazretlerinin kastettiği melamiliğin dışında. Onu özellikle vurgulayalım. Bu melamilik dini en derin manada bilip, en derin manada Allah'a yakınlığı, kurbiyeti kurup yaşamaktır aslında. Yani bu çok farklı bir alan. Kelime olarak buradaki bunu detaylıca melamiliğin ne olduğunu Fütuhat'ın geçmiş ciltlerinde işlemiştik. Tekrar o konuya dönmeyelim. Burada eğer kişi de diyor melami ise, melamiliği kabul edenlerdense, bu anlayış, bu idrak üzerine olanlardansa tabiat için en iyiyi talep eder. Tabiat için. Her durumda insan bulunduğu hale ve vakte göre talep eder. Evet, burada da en nihayetinde bu cümleyle noktaladı. Evet. Her durumda insan bulunduğu hal. İnsan hangi haldeyse içinde bulunduğu hale göre bir talep oluşacak. Bulunduğu hale ve vakte göre, içinde bulunduğu vakte göre değişir bu. Şu an için şu vakitte, şu halde Allah'tan talebin farklı bir şey olur. Başka bir zaman diliminde, başka bir hal üzere bulunduğun için de talebin farklı bir şey olur. Onun için vaktin, anın getirisi her an, her zaman değişir. Yani şu anın getirisi başka bir zamanda olmaz.
Artı da olabilir, eksi de olabilir.
Yani o aynısı olmaz. Değişir. Çünkü insan halden hale girer.
Kelimeyi.